Sen bir partinin gücünü kullanarak o seçimi kazanıyorsun. Sonra o partinin rakibi olan bir partiye geçiyorsun. İçinde yoktur o ekelik, olmadığını gördük. Senden geçiş olduğunda gösterip sana geçiş olduğunda göstermiyorsan öyle bir adalet anlayışı yok. AK Parti'yi eleştiriyoruz. Ben dışarıdan baktığımda CHP iktidara geçsin sanırım yine aynı şeyleri eleştireceğiz. Çünkü derde derman olacak hamleyi yapmıyorsun ki. Antidemokratik ve biat kültürü dediğin AK Parti'de ne yapılıyorsa sen de aynısını yapıyorsun. Çünkü bozulan aslında siyaset değil. Bozulan insanın ta kendisi. Herkes garip bir hırsın içine girdi, farkında mısın? Herkes kendi doğrusundan başka doğruya tahammülsüz, kendi fikrinden başka fikre tahammülsüz. Sahada çalışan gazetecilere, sahada çalışan emekçilere karşı özellikle ben sosyal demokratım diyenlerin çok daha dikkatli, çok daha özenli olmaları gerekiyor. Bugün yumuşak bir dille eleştiriyorum, yarın çok daha sert eleştiririm. Bunu çok net söylüyorum. Böyle bir tavırda hiç görmedim belki beni. Herkes ayağını denk alsın, kime nasıl davranacağını bilsin. Siz amirlerine soramadığınız hesabı o gazeteci, o emekçiye soramazsınız. Özellikle demokratım diyenler eleştiriyi kaldırmalı, eleştiriye tahammülü olmalı. Bugün eleştirdikleri AK Parti'nin yapmadığı işi yapmaya kalkarlarsa onların ne kadar antidemokratik oldukları daha fazlasıyla yayılır.
Eskişehir Haber Ajansı ekranlarından herkese merhaba. Yakın Plan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin. Tedbirli mekanda ferahlık vardır. Bugün başka bir noktada, ferah bir mekanda farklı bir yakın planla izleyicinin karşısındayız.
Aynen öyle. Dilerseniz başlıyorum.
Tabii ki.
Geçtiğimiz günlerde birçok belediye başkanı biliyorsunuz ki AK Parti'ye geçti. Bu konu için neler düşünüyorsunuz?
Seçim yasasının baştan değişmesi gerekiyor. Bunu milletvekili seçimlerinde de gördük, belediyelerde de görüyoruz. Bir başka partinin adayı olarak oy alan, vatandaşın teveccühünü alan, daha sonra bunu bir başka partiye vatandaşa sormadan naklediyor. Bence belediye başkanlığı özellikle kritik bir nokta, insan temelli, insanların aslında partiden ziyade isme oy verdiği gibi algılanabiliyor ama sonuç itibariyle taşıdığım parti aynı zamanda vereceğim vizyonla alakalı bir mesajdır. Şimdi Aydın örneğini dile getiriyorsun sen. Şimdi Aydınlı olduğunu düşün. Özlem Çerçioğlu'na oy veriyorsun ama Özlem Çerçioğlu eğer CHP değil de AK Parti'nin adayı olarak seçime girmiş olsaydı bu seçimi kazanabilir miydi? Ya da partisiz girmiş olsaydı sadece ismiyle bu seçimden galip çıkabilir miydi? Tabii ki çıkamaz. Dolayısıyla sen bir partinin gücünü kullanarak o seçimi kazanıyorsun. Sonra o partinin rakibi olan bir partiye geçiyorsun. Birincisi etik değil, ahlaki değil, vatandaşın verdiği oyun karşılığı hiç değil. Yani tam tersi bir iş. İkincisi, neden geçtiğiyle ilgili tartışmalar, dedikodular, söylentiler.
Bence ispat edemesek de gerçekliğine daha fazla inandığımız meseleler. Uzun zamandır çünkü aynı parti çatısı altında belediye başkanlığı yaparken Adalet ve Kalkınma Partisi'ne kadar tavrı ortadayken daha önceki söylemleri de ortada. Şimdi böyle bir geçiş olduğunda son günlerde biliyorsun söylentiler, yolsuzluklar, bununla ilgili yargılamalar ki iktidarın da kendisine geçinceye kadar eleştirdiği, yargıyla ilgili dedikoduları yaydığı, bununla ilgili muhalefet yaptığı bir ismin oraya geçtiği anda birden yargı sürecinden muafmış gibi bir yapıya bürünmesi, yani ne kadar hani biz burada durum öyle değildir desek de hiç kimsenin inanacağı bir husus değil. Kesinlikle rahatsız edici. Geçenlerde bizim Ayşe Kaytan Uçak çok güzel bir yazı yazmıştı onunla ilgili. Eskişehir Haber Ajansı'nda Ayşe Kaytan Uçak yazıları içerisinde bir girip baksınlar. Topukluymuş, Efe değilmiş. Onu söyleyebiliriz onun özelinde. Ama dediğim gibi daha önce biz benzerini Eskişehir'de de yaşadık. İyi Parti oylarını alan Nebi Hatipoğlu AK Parti'ye geçti. Bence bir milletvekili ya da belediye başkanı bir partiden istifa ettiğinde bir başka partiye geçebilmemeli. Bağımsız olarak görevine devam etmeli. Yani en kötü. Ya da o seçim tekrarlanmalı o bölge genelinde. Çünkü ben örneğin hani şimdi Ayşe Ünlüce 275 bin oy aldı. Değil mi Eskişehir'de? Bu 275 bin oyun kaç tanesi sırf kendine ait?
Yani aslında birçoğu değil gibi fark.
Şimdi tanıdıktan sonra oy verebilirsin ama daha önce tanınmıyordu ki Ünlüce. Şimdi evet insanlar onun ismi üzerinde bir ittifaka varabilir. Dolayısıyla bir başka partiye geçmiş olsa o insanlara ihanet etmiş olur. Ben böyle düşünüyorum. Bunun bir ihanet olduğunu düşünüyorum. Belki biraz ağır bir deyim ama yapanlar da hani bir ihanet varsa ortada bir başka partiye geçişi de çok normal olarak algılayamayacağımız ortada. Ağır bir itham <laughs> kullanmayayım ama ya yazıktır. Siyasi ikbal uğruna ya da hani birileri yalan da olsa gerçek de olsa bilmiyoruz. Yargılama sonucu müsbet menfi delillere bağlı. Bedel ödüyorsa, belli bir partide kalmanın bedelini ödüyorsa, sen o bedeli ödememek için parti değiştiriyorsan iddia edildiği gibi, o zaman senin efelikle en büyük alakan söylemde kalır. İçinde yoktur o efelik, olmadığını gördük.
Şey de merak ediyorum aslında hocam, Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda mesela çok fazla ses çıkardı mı, çıkartmadı mı o CHP konusunda değerlendirmeniz nasıl? Yani bu parti değiştirme, çünkü en son bildiğim kadarıyla 2009, yanlışım varsa lütfen düzeltin, 2009 yılında bir CHP'den AK Parti'ye geçiş olmuştu.
Hı hı.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya siyasi partiler şöyle ses çıkaramaz. Örneğin bundan iki dönem önce de Tam böyle dönemin bitmesine yakın AK Partili iki meclis üyesi istifa edip Eskişehir'de CHP'ye geçmişti. Yani sen kendine geçilirken ses çıkartmıyorsan senden başka bir yere geçildiğinde de parti olarak çok ses çıkaramazsın. Hani ilkesel olarak senin bu duruma karşı bir tavrın varsa bu tavrını sana geçiş olduğunda göstermelisin. Senden geçiş olduğunda gösterip sana geçiş olduğunda göstermiyorsan öyle bir adalet anlayışı yok. Ne yapabilir, ne söyleyebilir? Bir takım Özgür Özel'in söylemleri oldu. Yani neden geçiş olduğuyla ilgili yargılanma sürecinin bunda etken olabileceğini. Ama dediğim gibi hani sen öncesinde bu durumu ilkesel olarak ben partime başka bir partinin seçilmişini kabul etmiyorum diye bir tavır göstermediğin için senden bir başka partiye geçiş olduğunda da dediğin şeyin hükmü yoktur. Yani çünkü bu yanlıştı, biz doğruyuz diyemezsin, siyaset bu. Dönem tamamlanır, dönem tamamlandıktan sonra bunun örnekleri yok mu? Var. Mustafa Önder yıllarca AK Parti meclis üyesiydi. Allah rahmet eylesin. Dönem bitti. Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. Öyle seçildi. Hani seçimle yapılan değişikliğe hiçbir itirazımız yok. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ama milletin tercihini kendi menfaatini uğruna kullanıyorsan orada daha sonra vatandaş, halk ne düşünüyor, ne ediyor, bununla ilgili söylemlerin altı boş kalır.
Teşekkür ederim. Bu konuyu da biraz aslında yerel ölçüde çekmek istiyorum. Ayşe Ünlüce, Kazım Kurt ve Ahmet Ataç da böyle bir belediye parti değişikliğini görüyor musunuz? <laughs> Değerlendiriyor musunuz?
Hiç ihtimal vermiyorum. En ufak ihtimal vermiyorum. Hatta şunu diyorum, şimdi Ayşe Ünlüce yeni daha bir senelik, 1,5 yıllık bir belediye başkanı. Şimdi geçeceği söylenen diğer belediye başkanları ya da bugüne kadar geçiş yapmış belediye başkanlarının geçme sebeplerindeki tehdit ortamı daha 1,5 yılda Eskişehir'de oluşamaz. Önce bu tezi böyle bir çürütelim. Ki Ayşe Hanım seçim dönemleri de dahil, ihaleler de dahil, şeffaflığıyla da aslında örnek bir durumda. Hani öyle işte Çerçioğlu'nun örneğin eşinin aldığı ihaleler ayyuka çıktı. Ama Ayşe Hanım'da öyle bir durum yok. Bunu bir kere bir koyalım. İkincisi, şimdi Ahmet Ataç'ı daha çok tanıyoruz yıllardır. Kazım Kurt'u da. Mesela Kazım Kurt hapse girmeyi göze alır. Ahmet Ataç hapse girmeyi göze alır. Ama partisini değiştirmez. Yani bu kadar bağlılıklarını biliyorum. Öncesini de biliyorum çünkü o insanların. Bu insanlar tepeden konma gelip de belediye başkanı olmadılar. Hani Demokratik Sol Parti zamanında da, Cumhuriyet Halk Partisi zamanında da alanın, sahanın içinde isimlerdi, mücadelenin içinde isimlerdi. Zaten kendi gençliklerinde de bedel ödemiş, particilik ya da işte örgütçülük yapmak için bir takım kavgalara girişmiş isimler. Hani örneğin Kazım Kurt diyoruz. Kazım Kurt 40 yıllık mücadele sonunda bir milletvekilliği sonrasında belediye başkanlığı koltuğuna oturdu. Dolayısıyla o kadar yıl bedel ödemiş, muhalif olarak kodlanmış, zaman zaman liste dışı bırakılmış, zaman zaman partiden ihraç edilmiş ama partisini değiştirmemiş isimleri sol sosyal demokrat partilerde bulunmuş. Hani evet DSP'ye geçti diyeceksiniz. Bugün böyle bir tutum karşısında hele Eskişehir'de 20 yıldır, 25 yıldır aynı bayrağın altındayken herhangi bir değişiklik yapacağını düşünmüyorum. Bununla ilgili iddialarım ve clickbaitlerin, bununla ilgili başlıkların tamamen tık sevdasından kaynaklı olduğunu bilecek kadar da bu mesleğin, bu işin içindeyim. Hani evet çok mu okunur? Ayşe Ünlüce transfer oluyor mu AK Parti'ye? Bu on binlerce tıklanır ama ben bu tık uğruna kendi ilkelerimden taviz vermem ya da kurumum ilkelerinden taviz verdirmem. Ben tıkın derdinde değilim. Gerçeğin, hakikatin peşindeyim. Böyle olmayacağını biliyoruz. O yüzden tartışmaya da gerek duymuyorum. Abesle iştigal ediyor bende.
Teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi delegesinde taraflar arasında şiddet iddiası gündemdeydi aslında. Siz bu konu için neler söylemek istiyorsunuz? Bir de şunu da sormak istiyorum. Siyasette kişilik, insanlık kavramlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi delege kısmından başlayalım. Belki ilk defa yakından takip ediyorsun. İlk defa yakından takip edenler ya da yaşı genç olanlar şaşırabilir. Aa ne oluyor ya, burası Cumhuriyet Halk Partisi, niye bu antidemokratik uygulamalar karşımıza çıkıyor diye hayıflanabilir. Ama bu ilk kez yaşanmıyor. Ben bugüne kadar mahalle seçimleri, delege seçimleri, ilçe kongreleri, il kongreleri, gençlik kolları, kadın kolları fark etmeksizin bu kavgaların çok daha ağırlarını gördüm. Şimdi şaşırıyormuş gibi yapanlar bana şaşırtıcı geliyor. Ben bugün yazdığım gibi tebessümle ve şaşkınlıkla izliyorum ama tebessüm sebebim şu. Yahu daha geçen seçime kadar bugün size yapıldığını iddia ettiğiniz şeyi siz yapıyordunuz. Ya da bunu yaptığını iddia ettiğiniz isimlerle kol kolaydınız. Şimdi kantarın topuzu bu tarafa dönünce niye rahatsız oluyorsunuz bundan? Bu şaşırtıcı değil. Buna tebessüm ediyorum.
Etmemem mümkün değil. Yıllardır çünkü bu alışkanlık var. Belediyenin gücü. Ya bu Eskişehir özgü bir mesele değil. Türkiye'nin neresine gidersen git. Bugün İzmir'e de git, Kayseri'ye de git, Konya'ya da git, Antalya'ya da git. Bir belediye başkanı kendi gücünü örgüt içerisindeki sürekliliğini devam ettirmek için ya da örgütte güçlü olmak, bir sonraki döneme düşünmek için hep yaptı, hep de yapacak. Burada asıl düzeltilmesi gereken hani belediyeler elini çeksin. Ama belediyeler sen varken de elini çeksin. Belediye sen yokken elini çekmesin. <laughs> Yani bunu beklemek biraz haksızlık olur. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı. Bugün mesela Kazım Kurt'un yaptı. Bana hiç şaşırtıcı gelmiyor. Kazım Kurt bu. Bunu da hiçbir zaman sakınmadı. Hiçbir zaman söylememezlik yapmadı. Yani bu süreç evet antidemokratik doğru. Bu değil. Sen işin bu kısmını değiştiremedikten sonra burada kavga çıkmış, gerginlik olmuş, o ona vurdu iddiası var, o ben vurmadım diyor falan. Bir kere eleştiriyi içselleştiremeyen, eleştiriyi kaldıramayan, yaşanacaklara sanki daha önce kendi yapmamış gibi tepki verenler bir güncelleme gelmedi bu partiye. Siyaset yapan isimler de değişmedi. Sen düne kadar bazen Tepebaşı'nda liste yapıyordun ilçede, Tepebaşı Belediye Başkanı'yla. Odunpazarı Belediye Başkanı'yla liste yapıyordun. Bugün ayrı bir liste yapınca yani belediyeler bu işin içinde çok antidemokratik ilerliyor diyemezsin kardeşim. Böyle bir lüksün yok. Gönül ister ki hiç müdahil olmasın kimse. 23 bin üye mi var kendi özgün iradesiyle aynı bir ön seçim gibi kimsenin baskısı altında kalmadan seçimini yapsın. Ama sorunun üstüne bir soru daha ekledin. Siyaset ve insan dedin. Şimdi vicdanı siyasetten de çekersen, insanlığın herhangi bir noktasından da çekersen ortaya çıkacak sorun hep sorundur. Siyaset ne yazık ki duygularla yapılmıyor. Vicdanla yapılmıyor. Bugün aslında eleştirdiğimiz, bugün rahatsız olduğumuz pek çok uygulamada şu sonuca varıyoruz. İktidar, bugün AK Parti'de değil mi? AK Parti'yi eleştiriyoruz. Ben dışarıdan baktığımda CHP iktidara geçsin sanırım yine aynı şeyleri eleştireceğiz. Çünkü derde derman olacak hamleyi yapmıyorsun ki. Antidemokratik ve biat kültürü dediğin AK Parti'de ne yapılıyorsa sen de aynısını yapıyorsun. Ha, İyi Parti yapmıyor. İyi Parti o kitleye sahip olsun, İyi Parti de bunu yapacak. Çünkü bozulan aslında siyaset değil. Bozulan insanın ta kendisi. İnsan hırsı, menfaati, bir şekilde koltuk sevdası, diğerlerinin üstüne çıkma hırsı, o vicdan, samimiyet, dürüstlük, yani tüm bu ilkeleri, demokrasi, bunların hepsini bu ülkede bir kenara ittirdi.
Kim iktidarı eline aldıysa, kim gücü eline aldıysa gücü nispetinde elindeki gücü diğerlerine bir dayatma olarak kullandı. Kullanmaya da devam edecek. Bu hayat öyle Marksist söylemlerle, öyle bundan 50 yıl önceki, 60 yıl önceki felsefelerle, o konjüktürle ilerlemiyor. Geçen Metin Güler'in dediği gibi Don Kişot olup da yel değirmenlerine karşı tek başına savaşacak hali yok kimsenin. Kimse de bunu göze almak istemiyor. Çünkü kimse konfor alanından çıkmak istemiyor. Kimse oyunu karşısında tek başına durup da diklenmek de istemiyor. Bir araya gelmek istiyor. Bir araya gelindiğinde ortaya çıkan sorunlar farklılaşıyor. Karşıdaki güç farklılaşıyor. Yani bizim burada asıl konuşmamız gereken, dediğim gibi siyaseti bir kenara bırakıp, bugün konuştuğumuz gündem başlıklarını bir kenara bırakıp önce bir insanlık eleştirisi, insanlık erdemleri üzerine kafa yormak lazım. Sosyal medya çıktığından beri herkes garip bir hırsın içine girdi, farkında mısın? Giderek de bu yayılıyor. Herkes kendi doğrusundan başka doğruya tahammülsüz, kendi fikrinden başka fikre tahammülsüz, kendi vicdanını dünyanın ortak vicdanı zannederek konuşmaya başlıyor. Çok kolaydır benim Buse şöyle demem, Hüseyin böyle demem, Merih şöyle demem, Soner böyle demem. Çok kolay bu ağzımdan bile çıkarken, aslında örnek verirken bile zorlandığım cümleler bazıları için şurada klavyenin üstünde tık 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 tık. Yaşanılanı bilmeden, hikayesini bilmeden, ne olduğunu bilmeden, kendi sapıkça sanrıları üzerinden insanlar hakkında konuşmak, tespitler yapmak çok kolay. Ve şöyle bir sorun var, ciddiye alınmadıkça öfke nöbetleri büyüyen çok insan var. Hırslanan, bilenen. Saygı, saygıyı hak edene verilir. Sevgi, sevgiyi hak edene verilir. Kimseye saygı duymadan, kimseyi sevmeden, kimseyi dinlemeden kendinin bir değer olarak ortaya çıkacağını düşünmek herkes için büyük bir yanılsama. Gün gelecek, bitecek. Benim de gazeteciliğim bitecek. Senin de bitecek. Ya da bir koltuktaysan, belediye başkanıysan bu başkanlık da bitecek. Yani bir şirketin CEO'suysan bu da bitecek. Günün sonunda ben kalacağım. Hani kendimle birlikte yola devam ettiğim, yanımda kalan insanlarla birlikte veda edeceğim. Bu küçücük kalacak dünya için de yanımızda götüremeyeceğimiz, devam ettiremeyeceğimiz şeyler için de bu kadar kaba ve nobran olmaya ya da dayatmacı olmaya gerek yok. Siyasette bu örnekten yola çıkarak kendi insanlığını sorgutacak noktaya gelmemeli kimse için. Kendi ilkelerinden, kendi doğrularından çok da vazgeçmemeli, gaza gelmemeli, tesir altında kalmamalı. Hayat sadece kitaplarda anlatıldığı, okulda öğretildiği gibi değil. Bunu da koca koca adamlara oturup bizim anlatacak halimiz yok. Herkes kendi hayatını yaşar. Herkes kendi çıkarımlarıyla kendi karşılaştığı sonuçların bedelini öder.
Bilmiyorum, çok geniş almaya çalıştım. Senin sorunun cevabı tam olarak bu muydu? Belki doğru cevaplayamadım ama siyasetle entegre ettiğimde o sonrasına eklediğin soruyu aklıma gelenler bunlar.
Çok teşekkür ederim hocam. Gayet güzel bir özet oldu benim için de. Diğer soruma geçiyorum. Eskişehir Valisi Hüseyin Aksoy görevinde ikinci yılını tamamladı. Neler söylersiniz?
Vali Bey'den bahsederken kesintisiz güç diye bir başlık atmamızın sebebi şuydu. Göreve başladığı günden bu yana Türkiye'de merkez valiliği yapmadan kesintisiz olarak görevine devam eden tek isim ve en uzun soluklu isim Eskişehir Valisi Hüseyin Aksoy. Bu zaten yaptığı işi iyi ve dengede götürdüğünün bir devlet adamı niteliği olduğunun en büyük kanıtlarından bir tanesi. Elbette çok değerli isimler gelmiş geçmiştir Eskişehir'e. Ama mesela 2 yıllık performansına ya da 1 yıllık performansına baktığımız zaman son yıla Hüseyin Aksoy'a ayrı bir parantez açmamız gerekiyor. Çünkü ilişkiler bakımından Eskişehir gibi ters kutupların çok fazla zaman zaman yukarı çıktığı bir noktada çok güzel bir denge kurdu. Hani şunu diyemiyoruz Eskişehir Valiliği için. Cemaatlerin, tarikatların durağı oldu diyemezsin. Solcuların kalesi oldu diyemezsin. Valilik makamı çok güzel bir denge kurdu Eskişehir'de. Şimdi Eskişehir'le ilgili Cumhuriyet Halk Partisi ya da herhangi bir partinin, mesela CHP'nin Küllüoba ekmeğiyle ilgili lansmanında da görebilirsin onu. AK Parti'nin bir pazar yeri açılışında da görebilirsin. Siyasetten rafine edilmiş bir opera etkinliğinde de karşımıza çıkabiliyor. Bir basın kuruluşunu ziyaret ederken de görebiliyoruz. Yani insanla iç içe yapılan, sadece tanım olarak değil, gerçekten açık kapı valiliği. Yani gidip derdini, meramını ziyaretlerden görebiliyoruz. Anlatabildiğim bir vali tasviri var. Dolayısıyla bu benim hoşuma gidiyor. Uzun yıllardır özlediğimiz bir tabloydu. Uzun yıllarda göreve devam etmesini istiyoruz. Çünkü valiler uzun süre görev yapmalı ki şehrin diğer dinamikleriyle birlikte bazı projelerde, bazı eksikliklerde uzun soluklu yol alabilsinler. Hani biz şimdi Frigya'ya odaklanacağız diyelim. Mesela Afyon bunu başarmıştı. Frigya Vadisi dediğimiz bölgeyle ilgili diğer komşu şehirler buranın ekmeğini daha çok yiyor. Turizm adına başta. Ama büyük kısmı Eskişehir'de. Şimdi bunun için ne yapmak gerekiyor? Eskişehir Valiliği, Büyükşehir Belediyesi, diğer kamu kurumları, işte karayolları da daha ortak bir çalışma yapmak gerekiyor. Şimdi sen 2 sene görev yapıp 3. sene valiye git dersen yeni gelen valinin zaten şehre alışması 2 sene. Yani biraz daha uzun soluklu görevler olursa bazı projeler ortaya çıkabilir, tespitler yapılır, çözüm haritaları ortaya konur. Sonra devam eden bir işi yeni gelen de devam ettirebilir. Ama başlangıç noktası açısından ben bazı şeylerin çözüme kavuşması adına Sayın Valinin Görev süresini artık emekliliğe kadar Eskişehir'de tamamlaması gerektiğini düşünenlerdenim. Memnunum çünkü. Hayırlı uğurlu olsun kendisine de nice uzun yıllar dileyelim hazır ikinci yıl vesilesi olmuşken.
Teşekkür ederim. Son sorum. ORC anketine göre büyükşehir ilçeleri arasında en başarılı isim Kazım Kurt oldu. Kazım Kurt'u değerlendirecek olsanız neler söylersiniz?
Şimdi ORC anketini esas alacak olursak ve Kazım Kurt'un bu ankette birinci olduğunu kabul ediyorsak, Tevfik Gürsu'nun da en başarılı ikinci belediye başkanı olduğunu kabul etmek gerekir. Bir kere Cumhuriyet Halk Partililer bu anketi esas aldıklarında bu gerçekle yüzleşmeli. Çünkü ankette birinci sırada Kazım Kurt var, ikinci sırada da Ekrem İmamoğlu'nun en büyük rakibi olan Gürsu var. Şimdi anketler motivasyon adına iyidir. Ama gerçeği ne kadar yansıtır? Bu konu kişiye göre görece bir kavram. Şimdi aynı anket şirketi yaptığı ankette Ayşe Ünlüce ismini herhangi bir listede bir yerde göstermiyorsa, sadece ilçe belediyesinde Kazım Kurt öndeyse, evet Kazım Kurt doğru güzel işler yapmış olabilir. Bak derdim burada özneyi tartışmak değil, yani Kazım Kurt değil. Ama Eskişehir'de sokağa çıktığın zaman en başarılı belediye başkanı diye 100 insanı çevir, 90'ı Ayşe Ünlüce der. Yani der yani bu gerçek karşımızda duruyor, seviyorlar kadını. Ama şimdi aynı anket hangi veriyi aldı ki Ayşe Ünlüce ismi büyük şehirlerde hiç yokken Kazım Kurt var? Ha, doğrudur bak, anket yanlıştır demiyorum ama bunu bir başarı kıstası, bir resmi nitelik olarak sunduğun zaman çok inanmayabilirler buna. Şimdi çünkü aynı anket grubunun Eskişehir'de AK Parti'nin adayı kim olmalı sorusuna şu an İstanbul'da Komdaire, eskiden Komdaire Başkanı, şimdi terfi aldı, Emniyet Genel Müdür Yardımcısı olan bir ismi önümüze koymuştu. Mahmut Çorum. Eskişehir'de kimse tanımıyordu bu ismi. Dediğim gibi motivasyon olarak kullanabilirsin. Ama buna %100 inanarak peşine takılırsan hayal kırıklığı yaratabilir. Bunun kıstası ne bunu bilmiyorum çünkü. Hani şu hizmeti yaptı şundan dolayı başarılı. Burada böyle bir ilke kararı aldı bundan dolayı başarılı gibi böyle bir takım veriler ışığında tartışmak gerekiyor. Kazım Kurt öne çıkan bir isim, popüler bir isim. Siyasi konularda usta bir isim. Dolayısıyla evet yani Odunpazarı'nda delege bazında bu anket yapıldıysa çıkması muhtemel. Ama Eskişehir sokağına çıkıp mikrofon uzattığınızda Eskişehir'de en başarılı belediye başkanı kim dediğinizde ben çok büyük bir iddia koyarım bu işe, karşıma Ayşe Ünlüce ismi çıkar.
Bunu yapalım hocam. <laughs> Sonrasında deneyelim.
Yani bu noktada artık iş size düşüyor. Ben sahada hep burada oturur kısımda değildim. Ben sahada çok uzun yıllar mücadele ettim. Bugünkü yazımda da var. Yani ben 96 yılından beri işin içindeyim. Ama son 5-6 yıldır ya da 10 yıldır diyelim biraz daha masa başına geçtim. Yoksa elimde mikrofon dolaşıp her gün kapı çalmışlığım, o ilişkilerle ilgili eleştirdiğin isimlerle yüzleştiğim, karşı karşıya kaldığım çok an oldu. Bugün yazımda olduğu için bu kısmı açmak istedim. Sahada çalışan gazetecilere, sahada çalışan emekçilere karşı özellikle ben sosyal demokratım diyenlerin çok daha dikkatli, çok daha özenli olmaları gerekiyor. Bugün yumuşak bir dille eleştiriyorum. Yarın çok daha sert eleştiririm. Bunu çok net söylüyorum. Böyle bir tavırda hiç görmedim belki beni. Herkes ayağını denk alsın. Kime nasıl davranacağını bilsin. Herkes çok iyi biliyor ki sahadaki emekçi görevini yapar, getirir yazısını ya da haberini orada amirlerine teslim eder. Siz amirlerine soramadığınız hesabı o gazeteci, o emekçiye soramazsınız. Sorduğunuz zaman karşınıza zaten yine o amirler çıkar eğer yürekleri ve vicdanları varsa. Özellikle demokratım diyenler eleştiriyi kaldırmalı, eleştiriye tahammülü olmalı. Kafalarına göre sanrıları icat edip, kafalarına göre tavırlara girip bugün eleştirdikleri AK Parti'nin yapmadığı işi yapmaya kalkarlarsa onların ne kadar antidemokratik oldukları daha fazlasıyla yayılır. Bunu bir uyarı olarak ekleyeyim buraya. Bir dipnot, yani kendi kurumdan örnek vereyim, diğer kurumlar kendini ilgilendirir. Benim kurumdaki herkes çok değerlidir, çok kıymetlidir. Ben neysem odur. Bir sorununuz varsa buranın bir imtiyaz sahibi vardır, Melih Turan. Onunla konuşursunuz. Medya grup başkanıyımdır, benle konuşursunuz. Yazı işleri müdürümüz vardır, Ayşe Kaytıbıçak, onunla konuşursunuz. Ama sahadaki emekçiye karşı lütfen daha titiz, daha özenli, onun bir görev icra ettiğini unutmadan tavra girin. Deyip noktalayayım.
Teşekkür ederim. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. İyi seyirler. İyi haftalar olsun herkese.